Ya oğlum siz ne yapıyorsunuz ya? Bunlar nedir kanka?
Bakmak istiyorum. Saat şu an 16:49. Koray cezasını
Ya bir de beline kapşonluğu bağlamışlar ya.
Motosiklet. İyi, tamam haydi.
Abi lopları belli oluyordu.
Ya gerizekalı Gerçekten böyle motor mu kullandın ya?
Tipe bak ya. Rezil herif.
Bakan bir daha bakıyor ya.
Evet, şu motorculara bak.
Bir de 53 plakayı da koymuş.
Motorculara bak, motorculara bakışa bak.
Bu arada ben görsem deli diye polise şikayet ederim bunu ha.
Kardeşim geçiyorsun. Kanka <laughs> soldaki nasıl bak?
Niye lan deliler motor süremez mi?
Bence abi.
Sürebilir gayet ehliyeti varsa.
Ben sürüyorum.
Ehliyeti olamaz zaten yani.
İşte varsa sürer.
Oğlum %50'si ehliyeti var.
Şahine yaslamışsın
Trafiği görmüyor musun?
Olmamış mı?
benzin deposuna.
Ya.
Abi bunlar nasıl biniyor motora ya? Azıtmış bunlar.
Sıcak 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 oradan.
Biz eğleniyoruz.
Bu neyin iddiasını kaybetti ki bunu yapıyor?
Bowling'de kaybetti.
Dur abi onun dakikasını atayım.
Bize
Ama öyle bir diyor ki biri Konyalı biri Uşaklı gelmişler bowling oynayacağız falan. 20 puanı bir koydum buna.
Diğeri de Trabzonlu sanki İstanbul'lu.
bu.
Ya bunu şöyle kavga ettiğini düşsene ya.
Oğlum bütün bir İstanbul
Karşıdaki adam ciddiye almaz ki.
Aa niye sansür koydunuz?
Kendisi koydu. Aa, bir şey söyleyeceğim.
Arasına giriyor kendi koymuş.
Hatları belli oluyormuş abi.
Ay, götü gözüküyor muydu baya?
Lobları belli oluyormuş.
Hayır. Araya girmiş.
Kişiler mi görmeyecek?
Abi Koray sövecek ama geri alsana birazcık bir.
Ya buraya.
Ne?
Sansürü tam ayarlayamıyormuş.
Bal kabağını giydi geziyor. Ama bence yakıştı, absürt de durmadı. Ne diyorsunuz?
Bak tam orada bak sansürü tam bak,
Oğlum bütün bir İstanbul gördü Toto'nu. Bizim takipçiler mi görmeyecek?
Gördün mü orada bir sansür?
Gördüm de bir şey yok ya. Neyse adamın götünü niye bu kadar merakla şey yaptık?
Sen niye götüne bakmak istiyorsun çocuğun?
Az önce yakıt ikmali yapıyordu adam, ona takılmadım.
buraya.
Buna mı takılıyor?
Ben yapayım dedi.
Oğlum biz sarılıp uyuduk.
Vlog
Benim kuvvetim yetmiyor yani.
motora binecek bununla ya da işte ne binecekse.
Gerizekalı çocuk.
Biz Melih'cimle arabayla arkasından <laughs> gidiyoruz.
Abi de Slenderman gibi 2 metre adam ya.
Ay Allah'ım çıldıracağım ya. Yani mesela Cadılar Bayramı'nda senden böyle bir
Mert'in arkadaşıyla tanıştık abi.
balkabağı fantezisi mi?
Ee,
Evet arkadaşlar,
Rane'nin 11.05'te.
11.05'te.
Evet.
Ne yaptı acaba? Ne acaba? Çok merak ettim.
11. Ne bu?
Ne alaka gerizekalı be.
Vegan siker abi.
Ya annesi
Kardeşim benim be.
Bunu Koray yaptı, ben yapmadım.
kaybetmiş. Veli'ye tutundu. Ya
Aslanım benim be. Bu işte tam bak bana atar koyan vardı ya Ikea'da. O büyüktü bundan ama ya.
kıyamam. Buydu. Ama bunun yani doğru bakış. Teyzeler gibi
Nerede yazıyorlar?
keyif aldım. Aşırı aşırı keyif aldım.
Yok mu böyle ekstrem bir şey binmediniz mi ya?
Ya suda ıslandığımız var. Viking'e bindik. Maske var mı? Zikri sen biliyorsundur
Ne var mı? Tamam. Burada abi içeriye su sıçramasın da.
O büyük trenlere falan şey yapmıyorlar.
Oturursun ya, ne olacak zaten.
Kamerayı sokturmuyorlar içeriye düşüp diye takılmasın.
Bir de bana
Ya işte elinizde kamera tutmayacaksınız. Göğsüne takacaksın o şeyi, GoPro'yu.
Evet. Oğlum üstü işemiş gibiyim lan.
Bize geldi abla, bize geldi. Bu da buradan çekim olmaz. Go şeyle çekeceksin buna. Drone'la çekeceksin. Daha iyi olur.
İlk tecrübemiz. Hayır gelmedi gelmedi. Tam yok bir şey. Bu çok eğlenceli değil ya. Bunda ıslandık. Bundan sonraki eğlenceli Viking.
Bu mu?
Ha, bu. Bu.
Bu editleri kim yaptı?
Montajer.
Aynen.
<laughs> Ya montajer. Kardeşim sana bir şey söyleyeyim mi?
Ayna yaptı ya.
Hiç bozmadın ha.
Koray yaptı.
4 yıldır ha Sayna mı yaptı? Diyecektim çünkü yani çok mantıksız senin yapman bunu. Ha.
Oğlum beni sakla kamerayı.
Sıklama olduk ya.
Ya bunlar bir şey değil oğlum. Six Flags'e gidin de bir görün ne oluyor.
O ne abi?
Six Flags Amerika'daki Luna Park mı diyeyim ne diyeyim işte roller coaster yeri yani.
Ne o? Disneyland gibi bir yer.
Üzücü.